Bu mesele benim şahsi meselem değil. Ben itikatla alakalı meseleleri doğrudan doğruya bir kimlik meselesi olarak görürüm. Dolayısıyla bu ülkeye, bu ülkenin insanına kimliğini veren ana unsurlardan biri, belki de en ana unsuru olan akide, epey bir zamandan beri bu ülkede talana, yağmaya, müdahaleye, spekülasyona, manipülasyona açık bir vaziyette bulunuyor. Ehl-i sünnet vel cemaat akidesi bu ülkenin, bu toprakların yüzyıllardan bu yana biriktirip geldiği, bin yıldan fazla bir zamandan bu yana biriktirip geldiği, üzerinde yürüdüğü, üzerine titrediği akidevi unsurların, inanç esaslarının yaklaşık son bir asırdan bu yana İslam dünyasında olduğu gibi yaklaşık son yirmi otuz seneden bu yana da ülkemizde efendim açık bir alan haline getirilmiş olması düşündürücüdür. Ben bunu insanımızın kimliğine yapılmış bir müdahale olarak görürüm. Bunu bir mankurtlaştırma çalışması olarak görürüm. Nitekim baktığınızda bundan yirmi otuz sene öncesinde, öncesine kadar bu ülkede hiç esamesi okunmayan bir kısım ideolojiler artık ön almaya başlamıştır. Başat unsur olarak bu ülkenin gündeminde, nesillerin gündeminde yerini almıştır. Dolayısıyla bu Molla Sadullah ile aramızda geçen bu meselenin, bu tartışmanın, münakaşanın benim açımdan aslı özü de budur. Bu ülkeye yeni bir kimlik ithal etmek isteyen kesimler var. Bunu biliyoruz. Bunun batı ayağını modernistler, reformistler oluşturuyor. Efendim, doğu ayağını Şiileştirme bağlamında İran kökenli e, Şiilik akımı ve onların çalışmaları oluşturuyor. Bir de tabii selefe ittiba filan falan gibi süslü etiketler altında teşbih tecsim akidesinin bu ülkeye sokulması, burada başat unsur haline getirilmesi çalışmaları var. Bunlar birer dönüştürme faaliyetidir, birer yapı bozum faaliyetidir. Dolayısıyla ciddiye alınmalıdır, karşı durulmalıdır, mücadele edilmelidir. Bu bir ilmi faaliyet filan değil dostlar. Bu böyle objektif ilmi çalışmalar filan falan meselesi değil. Bu bir itikat meselesi. Bu bir mankurtlaştırma operasyonu. Herkes kendi ayağını bastığı yeri tahkim etmek için, kendi ideolojisini yaygınlaştırmak, benimsetmek için her türlü aracı kullanıyor, her türlü yöntemi kullanıyor. Bu ülkede bu mesele için, bu çalışmalar için son derece verimli bir arazidir. Çünkü ehli sünnetin bu ülkede müesses anlamda bir sahibi yoktur.
Dolayısıyla bu benim için ihmal edilmesi, görmezden gelinmesi, hafife alınması mümkün olmayan bir tehlikedir, tehdittir. Benim bakışım böyle. Katılırsınız, katılmazsınız bilmem. Aslında devlet gücü var. Ayrı ayrı devletlerin güçleri var, imkanları var, organizasyonları var, kadroları var, çalışmaları var. Bir tarafta modernizm, reformizm, tarihselcilik ne derseniz deyin. Bir tarafta Şiilik, bir tarafta da selefilik adı altında propaganda edilen teşbih tecsim akidesi. Bunların her birinin arkasında devlet akılları var. Devlet bütçeleri, imkanları ve devlet organizasyonları var. Hadise budur. Bugün İslam dünyası bunların kavga yeri haline dönmüşse işgal altında demektir. Bugün bu ülkede yaşayan bir Eş'ari ya da Maturidi bir baba, oğluna Eş'ari ya da Maturidi akidesini bugüne hitap eden, bugünün problemlerini kuşatan, bugünün problemlerine cevaplar, çözümler üreten güncel bir Eş'ari Maturidi kelam eğitimi almasını istiyorum dese bir baba, evladını böyle bir eğitim aldırmaya niyet etse nereye gider? Evladını nereye gönderir? Bu sorunun cevabı bu ülkede yok. Olanlarımız en fazla en fazla işte Taftazani'nin Şerhül Akaidini okur okutur. Budur. Taftazani'nin Şerhül Akaidi sekizinci asırda yazılmış bir metin, bir kitap. dokuzuncu asırda. on beşinci Hicri asırdayız. Ve bu asrın kendine özgü meseleleri var. Dolayısıyla bir Eş'ari, bir Maturidi böyle bir niyetle yola çıktıysa Allah ona yardım etsin. Ama bir baba, ben oğluma İslam modernizmini öğretmek, aşılatmak istiyorum, modern İslam düşüncesi neyse onu öğretmek istiyorum derse ona bütün kapılar açık. İstediği yere gönderebilir. Hiç arama yapmasına da gerek yok. Ya da dese ki ben oğluma Şiiliği öğretmek, oğlumu bir Şii olarak yetiştirmek istiyorum. Adres açık, kapılar açık. Ya da dese ki ben oğlumu teşbihçi, tecsimci yapmak istiyorum. Nereye göndereyim? Adres açık, kapılar açık. Belli. Dolayısıyla dostlar, ümmet, İslam coğrafyası bu üç ideolojinin mankurtlaştırıcı işgali altındadır. Benim feryadım budur. Benim sızlanmam, benim çırpınmam budur. Allah ömür verdikçe de bunu bir sorumluluk olarak, bir mükellefiyet olarak hissetmeye devam edeceğim. Ve gücüm, enerjim ne kadar yetiyorsa bununla mücadele etmeye de bu ölçüde devam edeceğim. Mesele budur. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullahel azîme ve etûbü ileyh. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ve aleyhim velhamdülillahi rabbil âlemin.